Arkadaşlar merhabalar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Berk abi olmaktan çıkıp Berk öğretmen olacağım. Öncelikle bu videoyu küçük kardeşlerim için hazırlıyorum. Çünkü eminim hepimiz çok heyecanlıyız bu konuda. Fakat sizler bizden daha çok heyecanlısınızdır. Fakat bunu hani heyecanınızı bilinçli bir şekilde kontrol edebilirseniz çok daha güzel bir süreç bizleri bekliyor olacaktır. Dolayısıyla bu 5 madde aslında sizlere yardım sağlayacaktır. Umarım yardımcı olabilirim ben de sizlere. Bildiğiniz üzere artık ülke olarak normalleşme sürecine doğru gidiyoruz. Malum AVM'ler açıldı. Neden havuzlar açılmasın değil mi deyip videomuza başlayacağım. Bugün sizlere nasıl olur da normalleşme sürecine girdiğimizde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onları size tüyo olarak 5 maddede anlatacağım. Bu arada eğer izlemediyseniz Instagram üzerinden çok güzel beslenme, psikoloji ve bu süreçten sonra nasıl bir plan seyretmeliyiz hakkında 3 tane canlı yayınım oldu. Onları Instagram adresimden izleyebilirsiniz deyip hemen başlıyorum. Birinci maddemiz eski düzeninize dönün. Eski düzene nasıl dönelim dediğinizi duyar gibiyim. Eski düzenimize nasıl döneceğiz? Hemen anlatıyorum. Bu arada eğer hani normal bir şekilde erken yatıp sabah erken kalkıyorsanız bu maddeyi es geçebilirsiniz. Ama eğer siz bunları yapmıyorsanız yavaş yavaş önümüzde hani 2 hafta olduğunu düşünün. Yavaş yavaş hani gece 10'da yatmaya çalışın. Tabii bu bir anda olmayacak, işte bir 11.30'da 11'e gibi böyle 15 dakika 20 dakika aralarla azaltabilirsiniz. Onun harici sabahları yavaş yavaş erken kalkmaya, vücudunuzu erken uyandırmaya, güne erken başlamaya alıştırmanız lazım. Aynı şekilde eğer kilo fazlanız ya da herhangi bir beslenme düzeniniz yoksa yavaş yavaş bunları edinirseniz sezon başladığında çok daha güzel adapte olabilirsiniz. İkincisi, yaptığımız sporu hatırlayın. Peki bu ne demek? Yaptığınız sporu nasıl hatırlayacağız? Öncelikle şöyle anlatayım size. Yaklaşık 2 ya da 3 aydır suya giremiyoruz. Çoğumuz antrenman yapamıyor, evden dışarı çıkamıyoruz. Bu noktada yapmamız gereken tek şey beynimizin o motor mekanizmasına yaptığımız sporu hatırlatmak. Bunu nasıl hatırlatacağız? YouTube'dan ya da herhangi bir internet mecrasından, sosyal medyalardan olabilir. Kendi ya da beğendiğiniz sporcuların, sadece yüzücü olmak zorunda değil mesela, spora alıştırabilirsiniz kendinizi. Basketbol maçı izleyebilirsiniz, voleybol maçı izleyebilirsiniz.
Böylece vücudunuz spora, hani sporun nasıl bir şey olduğunu, sporun nasıl yapıldığını hatırlayacaktır. Bu sayede de sezon başladığında sizin antrenmanlara başlamanız daha kolay hale gelecektir. Üçüncü maddemiz, malzemelerinizi tamamlayın. Üçüncü madde aslında biraz psikolojik bir madde. Bunun şöyle bir artısı olacak bize. Malzemelerimizi tamamlamak bize psikolojik olarak yüzmeyi ya da yaptığımız sporu ne kadar özlediğimizi bize hatırlatacak. Böylece o özleme motivasyonuyla beraber biz ekstra bir şekilde yaptığımız işe odaklanma sağlayacağız. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Kimimiz 2 ya da 3 aydır suya giremiyor. Dolayısıyla gözlüğümüz eskimiş, bonemiz eskimiş, işte çeşitli malzemelerimiz eskimiş olabilir. Ya da yenisini almak isteyip de bir türlü alamadığınız bir zaman dilimi vardı bu süreçte. Bence sezona başlamadan, ki önümüzdeki sezon uzun olacak gibi gözüküyor, gayet uygun bir sezon olacak. O yüzden yani mümkünse kısa zamanda malzemelerinizi tamamlayın. Dördüncü maddemiz, acele etmeyin. Acele etmeyin derken neyi kastediyorsun Berk abicim diyorsunuz değil mi? Acele etmeyin derken şöyle bir acele bu. Şimdi sezon başladığında eminim hepimiz antrenman yapmak isteyeceğiz, hızlı yüzmek isteyeceğiz, bir an önce eski formumuza kavuşmak isteyeceğiz. Fakat bunların hepsini adım adım yapmamız gerekiyor. Bu adım adım şöyle olacak. Yani siz bir anda kalkıp eski temponuzda bir şeyler, eski performansınıza yakın bir performans göstermeye çalışmak isterseniz bu sizi sakatlığa ya da yanlış antrenmana, sürantrene olmanıza sebep olacaktır. Dolayısıyla hiç acele etmeyin. Bu süreç dünyadaki her sporcuda yaşandığı için siz de yani çok fazla bir kaybınız olmayacak zaten bu dönemde. Dolayısıyla yavaş yavaş keyfini çıkara çıkara hedeflerinizi adım adım belirleye belirleye bu süreçte hedeflerinizi öyle koyun. Beşinci maddemiz ve son maddemiz tabii ki sağlığımıza dikkat edin. Aslında bence en önemli maddemiz bu. Çünkü her şeyin başı sağlık ve görünen o ki bu koronavirüs bize bazı şeylerin ne kadar önemli olduğunu bence hatırlattı. Daha doğrusu gösterdi. Sezon başladığında hepimiz yani eskisi gibi maalesef antrenmanlarımıza devam edemeyeceğiz. Daha çok dikkat etmemiz gerekecek. Malzemelerimizi paylaşmayacağız. Gerekli sosyal mesafeyi korumamız lazım. Çünkü hani biz kendimize bir şey olmasın diye düşünsek de maalesef başkaları etkilenebiliyor bu süreçte. O yüzden mümkün olduğunca sağlık kurallarına ve aynı zamanda o sosyal mesafeye uyarak antrenmanlarımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Zaten antrenörlerimiz de bize gerekli uyarıları yapacaktır.
Herkese iyi sezonlar dilerim. Evet gençler, 5 maddemiz böyleydi. Umarım bu maddeler sizlere sezona başlarken yardım eder. Aynı şekilde ben de size bir şeyler katmaya çalıştıysam ne mutlu bana. Bu video umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni sezonda görüşmek üzere.